Bakın Muhsin amcacığım, yani kötü niyetli olmadığınızı biliyorum ama ben daha evliliğe hazır değilim ki. Hem ben bu arkadaşın da ailesinin de iyi niyetli olmadığını düşünüyorum. Bırakın yol yakınken döneyim. Döneyim olmadı ya. Dönelim diyeyim. Dönelim. Hem kendini de sorumlu hisseder. Hadi bakalım.
Ceyda, babamı gördün mü?
Muhasebeye doğru gitmişti ama.
Muhasebede ne yapıyor ya?
Aa Ayşe, sen hala buradasın. Dizinin çekimleri başlamadı mı?
Ay Ceyda şansını zorlama istersen öf.
Tamam ya, ne dedim ki?
Abi sattınız beni.
Volkan inan sırası değil şimdi.
Tamam ben zaten sizden hiçbir şey istemeyeceğim bundan sonra. Kendi göbeğimi kendim keserim. Muhsin amca evde mi? Benim bununla konuşmam lazım. Çok önemli. Heh, dur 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 dur.
Sen bizi bekle burada. Gel Ayşe. Heh, kolay gelsin. Mehmet Bey kolay gelsin.
Geldiniz. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Bir şey merak ediyorum da. Babam az önce burada işlem yaptı mı?
Para aktardık Kerem Bey.
Para aktardı. Kime ne kadar aktardı?
Kendi özel hesabına 1 milyon lira aktardık.
1 milyon mu?
Bir sorun mu vardı?
Yok, bir sorun yok. Babam yaptıysa bu işlemi bir sorun yoktur. Tamam. İyi çalışmalar.
İyi günler.
Şimdi inanmaya başladın mı artık?
Yani mutlaka bir açıklaması vardır Kerem.
Vardır.
1 milyar, milyon. Muhsin Baba sen bu parayı ne yaptın?
Sen bizi mi bekledin?
Evet, bekle dedin. Sen niye Muhsin amcayla konuşmama izin vermedin benim? Çok önemli Kerem.
Gel gel. Eski Muhsin amcanı bulabilirsen konuş.
Abi nereye geldik biz böyle ya?
Bir bilsem Volkan, bir bilsem. Ah bunları da mı görecektim ben?
Harbiden ha. Muhsin amcaya bak sen.
Volkan? Babamı basıyorum ben burada, babamı.
Haklısın kardeşim. Olacak iş değil ya.
Bir şey diyeceğim, saçmalamayın abi. Kerem sen de bir sakin olur musun? Ayrıca Volkan gaza getirmesene arkadan bır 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 bır. Yapmaz Muhsin Baba öyle bir şey. Yani şu an kafası karışık olabilir ama yapmaz yani. Muhsin Baba'dan bahsediyoruz. Muhsin Baba'dan.
Vallahi Ayşe'cim. Yani anlattıklarınızdan yola çıkarak konuşuyorum şu anda. Parçaları birleştirince hiç de öyle iyimser bir tablo çıkmıyor ortaya yani şimdi.
Tabii abi. Bildiğin aldatıyor işte.
Hanımefendi annemi sevmediği için içi rahat. Ama benim içim yanıyor burada. Kadıncağız kalbi paramparça olmuş, aldatılmış, evde yalnız. Bizim peder kız peşinde. Annem ne düşünür, ne yapar umrunda değil.
Kerem sen gerçekten beni hiç tanımıyorsun ve saçmalıyorsun. Ya ben o kadar iğrenç bir insan mıyım? Ayrıca durumun Yelda Hanım'ı sevip sevmememle ne alakası var? En azından ben senin gibi ikiyüzlü değilim.
O niye şimdi ya? Ne alaka?
Yani sana çok da uzak olmayan bir manzaraya böyle başka bir bakış açısıyla bakabiliyorsun. Havalanıyordun ya böyle çapkınlığını övünüyordun ya. Kadınların kalbini nasıl kırdığını anlamış oldun tabii insanın başına gelince.
Kızım, evli onlar, evli. Biz neden evlenmiyoruz? Çünkü kendimizi biliyoruz.
Aynen. Vallahi biliyoruz.
Evliysen aldatmayacaksın, o kadar.
Her şeyi kılıfına uydurdun. Tam senlik bir hareket. Yani ben kızların kalbini kırıyorum, ondan korkuyorum, kimseyle evlenmiyorum demiyor da.
Ayşe'cim, evlenmek demek söz vermek demektir. Ve o sözü sonsuza kadar tutmak demektir. Ama sen bu söz tutma konusunda işte biraz sıkıntılı olduğun için senin de pek anlamanı beklemiyorum. Neyse.
Abi tamam artık siz de tartışmayın. Şu...
Sus Volkan!
Burası neresi abi ya?
Bir arkadaşına falan gelmiştir herhalde.
Kesin arkadaştır. Görmüyor musun adamları? Normal mi bu? Kale gibi çevirmişler bir de. Ne yapıyorlarsa içeride.
Abi söylemek istemiyorum ama insan ticareti olabilir. Yani en iyi ihtimal böyle partili gizli bir ortam. Ice White Shot hesabı.
Yok artık Volkan, saçmalama ya.
Bu kadar adam içeride çekirdek çitleyecek hali yok ya.
Hadi uzayalım abi ya. Bak bizi almaz bunlar. Misafir usulü falan alıyorlar muhtemelen.
Hayır, o kadar yol geldik. Ne olduğunu görmeden geri dönmeyeceğim. Yıllarca bana erdem lafı eden adam eğer böyle şeyler yapıyorsa bana hesabını vermek zorunda. Ayrıca bana ahlak dersi verenlerin foyası tek tek ortaya çıkmaya başladı. Ya işte. Beni beğenmeseniz de en azından ben tutarlıyım.
Kerem bu mu şimdi bizim konumuz? Yani içeri tüfekli adamlar giriyor. Babanın başına bir şey mi gelecek belli değil. Yani sen hala bana laf çarpıtma peşindesin ama olmaz ki.
Ayşe haklı abi. Bırak Allah'ından bulsun ya.
Volkan ben öyle mi dedim? Ben öyle bir şey mi dedim şimdi?
Tartışamayacağım. Sizin hezeyanlarınızı dinlerken benim ailem dağılıyor burada.
Yine gerilmeye başladım ben. Kesin başıma bir şey gelecek.
Pıt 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 pıt. Sen açıyorsun tartışmayı, sen konuşuyorsun. Hezeyanlar içinde olan biz oluyoruz. Anlamadım ki ya.
Bu araba burada mı kalacak?
Kalsın kalsın, şimdi içeri girmenin bir yolunu bulmamız lazım. Artık duvardan mı atlıyoruz, ne yapıyoruz? Hadi Volkan gel.
Sen nereye?
Ne demek sen nereye Kerem? Ben de geliyorum seninle.
Hayır gelmiyorsun hiçbir yere. Görmedin mi adamları? Sen arabada bekle.
Olmaz. Tüfekli adamlar var. Ben seni yalnız yollayamam.
Ayşe bu konuyu seninle tartışamayacağım ya.
Kerem tartışmıyoruz zaten. Ben de geliyorum, bitti.
Vay.
Yani tabii ki de gidiyorum. Volkan başına bir iş gelir. Ben onun vicdan azabıyla yaşayamam. Bir şey olur. Olmaz da. Ayrıca sen deli deli davranıyorsun ya. Ben seni nasıl bırakayım?
Gayet iyiyim ben. Bekle burada. Hadi Volkan.
Kardeşim, ben sibop olarak kalayım burada, Ayşe'ye göz kulak olayım.
Korktun mu lan? Şu kızdan utan ya. Bak o bile gelmek istedi.
Bro şimdi bir yerde tüfek varsa o tüfek patlar. Biliyorsun tüfek görünce ben biraz geriliyorum.
Biz de bromuz var diye güveniyoruz arkamıza.
Sen de gitmeseydin.
Ne yapıyorsun ya?
Ay, ben de geldim.
Ben sana gelme kal demedim mi?
Ben de olmaz dedim, geldim.
İyi alt ettin şimdi. Yolu biliyorsan geri dön.
Ne oldu? Şimdi ne oldu? Kapı mı kapalı? Ne yapıyoruz? Burada adamlar var. Saman var. Atlayacağız. Tut elimi. Buradan attım.
Ne yapıyorsun?
Ay şimdi gidiyorum. Arkamdan gel, tamam mı?
Bir de bana deli diyorsun.
<laughs> Mahalleliyiz biz. Boğazlayanlar Ayşe. Hadi gel.
Nereye kadar bu pembe rüyalar?